Şöyle buyuruyor, kutsi bir hadise aktarıyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Fatiha'yı kulumla kendim arasında ikiye ayırdım diyor Allah Celle Celaluhu. Fatiha suresini Allah kulla kendisi arasında ikiye ayırmıştır. Yarısı benim, yarısı kulumundur. Kulumun istediği hakkıdır, mutlaka kendisine verilecektir. Yani her gün, her namazda, her rekatta Fatiha suresini okuduğumuzda bu hadis tecelli ediyor, gerçekleşiyor. Farkında mıyız bilmiyorum. Namaz ve dua bütünlüğü. Bakın muhterem kardeşlerim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadisin devamında şöyle buyuruyor. Kul Elhamdülillahi Rabbil Alemin dediği zaman, hamd alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur dediği zaman Allah şöyle buyurur. Kulum beni hamd etti der Allah. Sen işitiyor musun onu? İşte bu hadisi duyman onu işitmen demektir. Ne demiştik geçen hafta? Namaz Allah'la diyalogdur demiştik. İşte bu konuşma bu surelerle gerçekleşiyor. Sen Elhamdülillahi Rabbil Alemin dediğinde vallahi Allah diyor ki kulum beni hamd eyledi diyor. Cevap verdi. Errahmanirrahim dediğinde kulum beni övdü diyor Allah. Maliki yevmiddin, kulum beni yüceltti. Yani din gününün, ceza gününün sahibi, maliki, otoritesi Allah'tır dediğinde kulum beni övdü, kulum bana saygı gösterdi der Allah. Sonra İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in dediğinde bu benimle kulum arasındadır. Yani bu müşterektir diyor Allah, diyor Allah. Buraya kadar o dedi, ben ona karşılık verdim. Bu aramızdadır. Bu müşterektir. Ve o bunu dediğinde ben sadece senden yardım diliyorum. Ya Rabbi sadece sana kulluk ediyorum dediğinde kul ona yardım etmek bana aittir der Allah. Sen bana mı geldin kulum? Benden mi istiyorsun? Sana yardım etmek benim hakkımdır ve sana yardım edeceğim. Sana istediğini vereceğim kulum der Allah. Her namazda, her rekatta, her Fatiha'da vallahi istisnasız. Biz farkında değiliz ama bu gerçekleşiyor. İhdina sıratel müstakim. Sıratel lezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Ya Rabbi bizi nimet verdiklerinin yoluna hidayet eyle. Gadaba uğrayan, sapıtmış olanların, Yahudilerin, Hristiyanların, o kafirlerin yoluna değil ya Rabbi. Onlar gibi sapanlardan değil, peygamberlerin, salihlerin, şehitlerin, sıddıkların yoluna hidayet eyle ya Rabbi dediğinde Allah işte şimdi bu dua kula aittir, ona isteği verilecektir, ona isteği verilecektir der Allah Celle Celaluhu. Her Fatiha'da muhterem kardeşlerim işte bu diyalog, bu Allah'la konuşma gerçekleşir. Şimdi sen usulüne uygun abdest alırsan, sen adabına uygun namaz kılarsan, sen adabına uygun dua yaparsan, bütün bunları göz önünde bulundurup Allah'a yakarırsan, yalvarırsan, Allah'ın bu müjdesiyle karşı karşıya olduğunu unutmayacaksın. Rabbim bizlere de bu hadis-i şerifte bildirildiği gibi her Fatiha ile birlikte imdadımıza yetiştiği kullarından olmayı nasip eylesin. Amin ya Rabbel Alemin.